Selam dostlar, bugün sizlere ana karakterin herkes tarafından korkulan birisi olduğu en iyi yedi animeyi sizler için derledim. Videomuza başlamadan önce açıklamalar kısmındaki Discord sunucuma bakabilir, kanalıma abone olabilir ve beğenirseniz videomuza like atabilirsiniz. Hadi şimdi videomuza geçelim.
Seven hearts beat.
İlk animemizde öldürdüğü bütün iyi insanlar adına bin kötü insanı öldürene kadar ölümsüzlüğe mahkum edilen ana karakterimiz Manji, yolculuğu sırasında karşılaştığı ailesini öldürenlerden intikam almak isteyen Rin isimli bir kıza yardım etmeye karar vermesiyle birlikte hikayemize ilk adımımızı atıyoruz. İkinci animemizde
İlk animemizde hikaye iki bin yüz doksan dokuzun Aralık ayında bitecek ve yeni gelecek olan yılda sokaklarda beklentilerin yüksek olduğu bir zamanda geçmektedir. Kutlamaların ortasında on üçüncü yüzyıl hiyerarşisi Kagutsuchi şehrinde gelmiş geçmiş en yüksek kelle ödülüne sahip olan S S sınıfı Asi Ragna'nın bulunduğu kulaktan dolaşmakta olan bilgilerdir. Azrail olarak bilinen Ragna'nın ortaya çıkma sebebi ise dünyayı kontrol eden sistemi yok etmektir.
Üçüncü animemizde uzak bir gelecekte yaratıklar çevre kirliliğinden etkilenerek her yeri ele geçirmiş ve insanları Regios denen gezici şehirlerde yaşamaya zorladığı bir tane dönemde geçiyor hikayemiz. Cizarna adlı başka bir Regios şehrinde bağımsız bir okula giden ana karakterimiz bu okula transfer olmasıyla birlikte hikayemize ilk adımımızı atıyoruz. Dördüncü animemizde üç birbirinden ilginç güçleri olan sorunlu çocuklarımız Sakamaki, Kudo ve Yu bir gün esrarengiz bir şekilde Küçük Bahçe adlı dünyadan davetiye almışlardır. Daveti okur okumaz da bu tuhaf dünyanın içine girerler. Bu dünyada tanrılar, insan hayvan melezleri ve daha birçok canlıyla birlikte yaşamaktadırlar. Burada onları Kara Tavşan adlı bir kız karşılar. Kara Tavşan'ın rehberliğinde bu dünyaya gelme amaçlarını öğrenmeleriyle bu dünyada istedikleri kadar eğlenebilecekleri gibi hediye oyunlar da olduğunu belirtmişlerdir. Oyunları kazandıkça hediyeler onların olacaktır yani. Ancak her şeyin bu kadar basit olmadığı ve Kara Tavşan'ın bir şeyler sakladığı da ortaya çıkacaktır.
Beşinci animemizde Kunan kıtasını kılıç ve büyü yönetmektedir. Bu kıtada üç güçlü ülke bulunmaktadır ve hepsi arasında güç dengesi bulunmaktadır. Bu üç büyük ülkenin birinde felaket olursa savaş tüm kıtaya yayılacaktır. Ana karakterimizin ailesi on yıl önce mühürlemek için yapılmış büyülü bir ayine katılarak öbür büyücülere yardım etmiştir ama birisi müdahalede bulununca bu girişim başarısızlıkla sonuçlanmış. Hikayemiz ise bu olaylardan sonrasını konu alıyor. İzleyecek dostlarıma şimdiden iyi seyirler dilerim. Altıncı animemizde
Hikayemiz başlarda Supernatural Disaster adlı bir tane Japon Savunma Bakanlığı'na bağlı olan paranormal olayları işte konu alan bir tane grubumuz bulunuyor. Ya da konu alan demeyelim de paranormal olaylarla mücadele eden grubu alıyor kısacası. Bizim şu cinci hocalar falan vesaire yani bir tık anlamışsınızdır. Neyse bizim bu grubumuza işte bir tane görev veriyorlar fakat ellerini yüzlerine bulaştırıyorlar. Bir de paranormal işte olaylarla ilgilendikleri için de bu durum daha büyük bir hal alıyor. Hikayemizin kısaca özeti bu şekildeydi. İzleyecek dostlarıma da iyi seyirler diliyorum.
Son animemizde Shizuku, pek fazla arkadaşı ve sosyal hayatı olmayan, sadece dersleri ve kariyerini düşünen duygusuz bir yapıya sahip liseli bir genç kendisi. Öğretmeninin isteği üzerine bir gün kendisi kavga ettiği için kısa süreliğine disiplin cezası alıyor ve Yoshida Haruya adında bir tane oğlanımıza ders notlarını götürüyor. Herkes tarafından korkunç biri olarak tanıyor bizim bu oğlanımız ancak aslında kendisi cana yakın, zeki, duygusal ve işte insanların çok fazla anlamadığı tipte birisi kendisi. Daha sonrasında bu ikilimiz yakınlaşmaya başlıyorlar ve zaten hikayemiz bunun üzerine kurulu. İzlerken keyif alacağınızı düşünüyorum. İzleyecek dostlarıma ise iyi seyirler dilerim. Evet dostlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer videomu beğendiyseniz videoma like atıp kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşünceye dek kendinize iyi bakın.